Fikret Bey'i, Hidropar AŞ'nin ilk genel müdürünü kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Çok değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım ve sevgili konuklar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün çok önemli bir gün bizim için. İki nedeni var. Bir tanesi bugün şükürler olsun 40 yıla geldi. Hidropar İzmir, Semih Bey'in yönetiminde istikrarlı bir şekilde, başarılı bir şekilde şu anda tahmin ediyorum bayilerimizin içerisinde en güçlü ve en başarılı arkadaşımız. Kendisinden gurur duyuyorum, iftihar ediyorum. Daha nice başarılarını diliyorum. Bu arada tabii Semih Bey ile birlikte İzmir Hidropar bütün ekibine teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum ve onların da başarılarını diliyorum. Sevgili dostlarım, ikincisi 2-3 saat sonra 9 Eylül. 9 Eylül çok önemli bir şey. İzmir'in kurtuluşunun yıl dönümü. Herkesi, bütün İzmirlileri kutlarken başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Onların yattığı yerler cennet olsun. Değerli dostlarım, 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu. Ancak 3 Eylül Büyük Taarruz Uşak'ta Yunan Başkomutanı Trikopis yakalanıp esir ediliyor. Ve bizim topraklarımızda şu anda onun kurtuluş abidesi var Uşak'ta. Ben İstanbul'dan çok büyük birçok dostumu oraya götürdüm. Onları orayı ziyaret ettirdim. Tavsiye ederim görmenizi. Çok güzel bir yer. Çok güzel olmuş. Sevgili dostlarım, süremi geçiyorum galiba. Ebru Hanım durmadan bana tamam tamam diyor, ikaz ediyor. Semih Bey için ve Hidropar ailesi için daha çok başarılarını, daha uzun yıllar çalışmasını temenni ederek plaketini sunmak istiyorum.
Sevgili dostum Semih Kumbasar, kıymetli Hidropar İzmir ailesi, şirketinizin 40. yılını kutluyor, başarınızın devamını diliyorum. Fikret Dalkıran, Hipaş ailesi.